Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ben Mert.
Ben Fatih.
Sizlerle beraber reklamını yaptım zaten Fatih'in kanalının. Ama kanalı kapatıldı, o yüzden diğer kanalını yakın zamanda paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın ona da.
Evet, abone olun.
Çift hesaplaşma yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. 100 like gelse olur ya.
Haritamız tam yakıncı haritası.
Ve uzun zaman sonra Fatih'le Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Ay bakın.
Arkadaşlar şunları ben alamıyordum çünkü öyle hiç para verip şunları yükseltmeye uğraşmıyordum. Çünkü yükseltince aksesuar şey oluyordu. Eskiden alışkanlık arkadaşlar. Hani kutudan aksesuar çıkıyordu ya bunları yükseltince.
Evet ya, o çok sinir bozucu.
Böyle 7 yazıyor. Oo karakter karakter, bir bakın aksesuar. Neyse hazır ver.
Hadi başlayalım. Harita kaya savaşı, o yüzden çalılar bol olduğu için yakıncılar.
Eskiden yan yana değildik. Sohbetten konuşuyorduk Fatih'in videosunda. Dört gizemli oyun dedektifini bilenler bilir.
Buraya bir saniye.
Kanal hala duruyor ama herhangi yani kapalı kanal gibi düşünün. Video gelmiyor kanala.
Yo ilk 4 oyun gezgini öyle de diğer kanal öyle değil. Mert.
4 oyun gezgini.
4 oyun gezgini öyle de diğer öyle değil. Ona yaklaşabilirsem.
Bak benim düşündüğüm gibi millet eş almış. Dur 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 bas. O bende, o bende.
Al onu.
Lan oğlum.
Alamadım. Ben oraya hiç gidemem.
Bas bas. Mr. P seni mahveder.
Mr. P.
Mr. P. Doğacağım ben. Çimene saklan, çimene. Çaklan ama Allah cezanı vermeye.
Ama şimdi senin kalkanın yok. Kalkana sıçtım ben.
Ben de sıçtım.
Ama ayrıldık ya.
Özel gücü onu şey yaptı da. Bırak lan o silahı. O abi tamam abi, abi yapma abi.
Kim? Sana kim vurdu lan?
Hayır bir vursa öleceğim.
Hayır.
Hadi lan o.
Mert.
Aldım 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 aldım.
Lan. Bizim kadar güçlü bu.
Öldür şunu.
Güzel de vuruyor bu oldu. Ben şu şeyi kırmamız lazım.
Kır onu kaç.
Ay bu çok vuruyor.
Aman.
Abi ama 13 yük toplamış adamlar bizi.
<laughs>
Tekrar oynuyor mu benim?
Görev yapmışım yanlışlıkla. Ender destansı.
Yusuf'u mu?
Evet. Bana bir kere efsanevi geldi oğlum.
Ender, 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 Ender.
Bana efsanevi gelmişti oğlum.
Ender işte.
Efsane. <laughs>
Ya ama abi bak.
Oğlum ben bir tane daha geliyor Ender.
İkisi de aynı.
Bir şey diyeceğim. Bonnie'ye ben yeni başladım o karakteri almak için. Lan daha yeni başlar başlamaz 400 yaptım.
Bonnie ne lan? Ben şeydi. Aman şimdi linç yiyeceğim. Bonnie ne dedim yanlışlıkla. Linç yapmayın.
<laughs> Ne alakalı? Şu.
Linç yerler. Ha, oymuş.
Ben değiştiriyorum karakterimi.
Ben Devil almak istiyorum ya.
Al istiyorsun.
Ya da 19 şey bir şey olsun.
Bu arada mikrofon kapanmasın diye ben de şöyle bir şey yapmam gerekiyor Fatih. Al bak. Brum brum. Oho, ben bunu niye düşünemedim ki?
Ustalık diye bir şey var burada.
<laughs> Ben bu karakteri daha yeni aldım. Var ya doldurdum. Çünkü Bonnie'den önce bunu almıştım.
Ben Mr. P aldım.
Oo lan bu çok iyiydi aksesuar, yeni hatırladım.
Nasıl kostümüm nasıl?
<laughs> Tipe bak.
Ne?
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Ne diyorum?
Mr. P'nin tipe bak diyor.
Mr. P.
Reklam yapma lan. Sırf zengin diye adamdan para bekliyor.
Abim belki sponsor olur. Nereden biliyorsun? Belki 500 milyon dolar falan. <laughs>
Hı.
Ben
Lan onu tuvalet kağıdı olarak kullanıyor adam. <laughs> Sen neyin kafasındasın?
bak ölme kelleni.
Ben bunu ölmem ki. Gelin lan.
Ölünce
<laughs> Gel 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 babana. Gel yavrum.
o şurada şey var. Anam oto bastım heyecandan ya.
Gel yavrum.
Mert geliyorum.
Öldürürüm ki ben onu.
Sana geliyorum ben sana yakından.
Dur bak bak menzilime baksana be. Telefonuma bak. Bak menzile bak.
Ya biliyorum biliyorum. Aksesuar bastım da ondan. Şurada şey var.
Şu Lou bir çıksın da orada. Al lan bunu. Ay kafamı yedim. Öldü. El öldü merak etme.
Ben
Uzayın lan. Ne oluyor? Aa! 311 canım var.
hadi ölme ya. Gelin mi?
Ölmedim ki zaten.
Gelin mi?
Gel gel. Ay, Dynamite yanına geliyor. Ölmedim ki zaten ben. Hayır.
Arkadaşlar bakın.
Kulaklıkla dinleyenler için bir saygı duruşu.
<laughs> Anam ayağım. Abim biraz kötü mü başladık sanki?
Tövbe estağfurullah, uçuyor adam, ne oluyor?
Birazcık kötü başlamış olabiliriz.
Arkadaşlar Brawl Pass parası biriktirdiydim. Bir hesabımı ekledi, ne etti? <laughs> Buna harcandı şey. <laughs> Hazırım.
Vallahi ben
Arkadaşlar Arkadaşlar bu videoda mı çekeriz?
Pompaki'ye devam ki.
Yoksa başka bir biraz sonra bir dahaki videoda mı çekeriz bilmiyorum. Benim yaptığım bir harita var, saklambaç. Bunu bu videoda mı çeksek yoksa bir tane daha videoda mı?
Başka videonun konusu.
Tamam. Bundan sonra çekeriz. Arkadaşlar bir turu oynadık. Ama kesmek lazımdı o turu, o yüzden kestim. Ben başka bir savaşçı seçeceğim ya.
Ama bize savaşçı gelmiyor.
Leon.
Arkadaşlar duydunuz mu? Ronaldo Messi'ye transfer olmuş.
Ne kadar komik.
Duyanlar like atsın.
Lollipop.
Bu ne lan? Kedi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kedileri sevenler like atsın.
Fatih'e beğeni almak için lütfen like atın. Her like 1 TL. <laughs> Fatih için.
<laughs> Bak yine kanalı seviyorum.
Beyin alacağım, beyin.
Sende ne yok mu var lan?
Tabi lan.
Bende yok.
Yıllar önce vardı bu. Bende iki tane lan var. Gel bak göstereyim. Bak diğer Leon oraya gidiyor.
Bu arada klon hasar veriyor mu?
Hayır. Ay kafası. Brawl Stars oynamıyor.
Hayır, ölümler
Gel gel. Oo, krava karşı Leon kazandı. <laughs>
Bak şurada RT var.
RT ne? Oo ne lan? <laughs> Şimdi
Merak videomuz var diyeceğiz.
RT diyor lan. Ya ben bunu az önce öldürdüm, yine öldürdüm. Gel lan gel. <laughs> Öldürdüm. RT'ye git, ben öldürdüm. Görüşürüz. Ana ben sticker almayı... Ana! Lan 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 Mehmet.
<laughs>
Lan Fatih yanlışlıkla seni öldürecektim.
Ben niye sana saldırdım daha demin? Hasar da vurdum mu?
Seni kontrol etti de o yüzden.
Ha, pislik. Başkasının arkadaşına kontrol etmeye utanmıyor musun?
<laughs> Aa, lan! Lan nereye gitti? Lan! Aa, öleceğim.
Abi ne şey saçma karakterdir ya. Ya!
Aa, lan mal! Beni niye öldürüyorsun?
<laughs> Kontrol etti. Abi ben buna tek atmayacağım mı? Ben niye sana görmedim? Abi daha az kaldı.
Kaç! Kaç oğlum kaç!
Valla öleceğiz lan.
<laughs>
Abi ben kaç vuruşla ölüyorum? 1, 2,
Adam yerinin içine giriyor, bir şeyler oluyor.
Tekrar oyuna bas. Ya da boş ver.
Bas. Aa. Lüp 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 lüp.
Olmaz.
Arkadaşlar bu videodan sonra saklambaç Brawl Stars videosu var, onu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar size şaka yapacağım. İnek ne demiş?
Ne? İnek neye ne demiş?
Neye?
Ne demiş?
Sana ne?
Ne?
Sana ne?
İnek neye ne demiş?
Sana ne?
Arkadaşlar Fatih Linç.
Allah.
Linç. Bu arada ben yorumlarınızı göremiyorum maalesef. Family Link kullananlar like atarsın. Oy, babam yorumları yasakladı.
Allah. Allah.
Aa, nasıl tek attı lan?
Nani nani? 5 yüklü nani.
Hero nani.
Yani
Ha ha ha.
arkadaşlar duydunuz mu? Basarsa smoothie.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.